Ana turnuvadaki yerimizi alırız. Hızlı bir şekilde B'ye hücum. Çok fazla hasar alan bir isim var. White'ın arkasındaki Suma'yı yakaladık. Site'deki bir oyuncunun canı çok az. Devamında Paz. Krok'u da yakalamayı başardı. Paz'dan üçüncü kill'i geldi. Muazzam bir açılış yaptık Vertigo'ya. Umarım devamı da böyle gelir. Harika bir site girişi. Paz'ın üç kill'i. Şiir gibi bir oyun. Tertemiz, kılçıksız bir execute. Sona sadece Anski ve Kir ikilisi kaldı. Kir'den gelen iki kill. Eyvah, mermi bitti. Eyvah eyvah. Bir anda Banjo tek başına kaldı. Neler oldu böyle? Neyse ki Anski'nin canı çok az ama. Banjo attı kılıcı. Eyvah. Tekrardan hedefimiz B side'e girmek. B'de yine kalabalık bir savunma. Bir anda üç oyuncuyla birlikte B side'deki yerini aldı Astralis ekibi. Anski'den bir kill, senden bir kill. Eyvah, bir anda döküldük. üç oyuncumuzu, dört oyuncumuzu hatta. Evet, rampada denemeler. Yerden A K'mizi aldılar. Bir de Galil'imizi almışlar. Paz. Kill'i aradan çıkartıyor. Suma ile Anski ikilisinden bir agro geldi ve bizim orada hem boost'umuzu bozdular hem de Skrank'ı elimizden aldılar. Şimdi Suma yavaş yavaş gap'e doğru da ilerlemekte. Valla doğru söylüyor olabilirsin abi. Yani e, A K'yi aldık ama bir sonraki roundda paramız olmayacak. Yani yine force denemek biraz sıkıntıya sokabilir. Bir an önce bence A K'lere geçmemiz lazım. Bu arada Suma'dan bir agresif oyun gelecek. Sensei bulmayı başardı. Devamında Banjo. Yerden aldığımız A K ile birlikte takası getirse de Crocside savunmasında iki kill. Üçüncü kill'i bulamazken B'de hiçbir şey yok. Heh, geldik tekrardan A'ya. Banjo yakında. Direkt olarak gap'e bir hamle yapacak. Sensei'den bir kill. Banjo'dan bir kill. Bir anda beş versus üç. Connector'ın önüne bir smoke göndermek lazım. Suma çoktan gelmiş. Geçişte Suma Skrank'ı yakalarken Sensei çok fazla hasar bıraktı ve onun yarım bıraktığı işi Kir tamamlıyor. Smoke'ların arasından hala denemeler var. Bir smoke kill'i de bizden. Pazda elini kirini tekrardan dışarıya atmış ve smoke'ların arasında saklanan seni de bularak round'u kazanıyoruz. Güzel maça geldiniz. Sonunda umarım bizim yüzümüz güler. Soulfly rampada yakın bir mesafede infoyu aldı Soulfly. Devamında Sensei. Soulfly işbirliği Anski killini de çıkarttı ama Soulfly'dan muazzam bir reaksiyon. İnce açıya gönderdi headshot'ı. Bir kill de Banjo'dan ama.
Banjo kendi takasını aldırdı. Baktı bunlar bizim takasımızı alamıyor. Ben en iyisi yardımcı olayım dedi. Smoke'lardan yürüyen de bir isim var. Onu da düşüren Skrank oldu. Ve sadece Kir sona kalan isim. O da B side'e doğru yavaş yavaş rotasyon vermiş elektriğin arkasında. Sesleri dinlemeye devam ederken biz B'ye kalabalık bir şekilde ilerliyoruz ama diğer oyuncularımıza gerek kalacak mı acaba? Skrank'ı kaybettik. Devamında Soulfly'la round'u kapattık. Ya Soulfly'ın boş geçtiği e, e, seri sayısı zaten çok az ya. Herhalde Soulfly çoğu seride M V P olmuştur. <laughs> Eyvah. Eyvah, Skrank çok kötü yakalandı. Neyse ki devamında. <laughs> Oradaki utilitilerden sonra hemen geriye atmıştı kendisini. Şimdi hamleyi yapacağız. Bu arada Anski gap tarafında bir timing yakalamaya çalışıyor. Şu an için agresif pozisyonunu korumakta. Bu arada wallbang denemeleri, yalnız rakip takım bu wallbang denemelerinden karlı çıktı. Rock Soulfly'ı yakalarken neyse ki görmediğimiz tarafta Sensei Anski'yi bularak adam avantajını ortadan kaldırmış. Gap'e giren bir Sensei var. Onu bulan Krok. Round'daki ikinci killini alıyor böylelikle. Ters tarafta yine bir kill. Bu sefer Paz'dan ama çok da fazla hasar almamış Paz ve rampadan olan agresif oyunu Banjo beklemiş. Çok iyi yemledik. B'ye döndüğümüzü düşündüler ama Banjo rampada kalmış. iki versus iki. Round artık ortada. Banjo bir kill daha alıyor. Suma'yı buldu. Bir de yanıcı gönderdi Connector'a. Yol almaya devam ediyor. yirmi beş saniyemiz kaldı. yirmi dört saniye kala Banjo side atmış kendisini, plant'i getirecek. Bundan haberdar değiliz. Plant'i almayı başardık. Şimdi ses de aldı Krok. Biz boost'a gideceğiz ama biraz fazla ses verdik ya. Yani neyse ki timing bizden yana oldu. Banjo Krok kill'ini aldı. Ya burada kötü bir... E... Yok aşağı düştü ya. Aşağı düştü ya ondan ya. Zıpladık düştük onu dedim. beş versus üç. Sen ve Suma. Sona kalan iki isim. Oy. Kir'den şık bir deagle shot. Şık bir deagle shot. Şimdi tekrardan bir smoke <laughs> gönderdik. Yani Kir flash attığımızı gönderdi. Halbuki o smoke'tu. Sensei de dümdüz peek'i alıp kill'i getirdi. Sonra Suma kalıyor. O da mid tarafında. Onu da avlayacak olan Soulfly. altı iki ilk yarıyı en kötü ihtimalle. O yüzden Inferno'yu muhtemelen biraz hazırlanmışız. Ee, şu ilk haritayı bir alalım. Inferno'yu sonra düşünürüz. Mid'e bir boost paz. Uçtu kondu, Suma'yı buldu. Devamında destek de Skrank'tan geldi. Sandbags'te bir isim var. Onu da ayıklayan Soulfly oluyor. Sadece sen ve Krok kalmıştı ama arka arkaya teker teker bulduk killleri. on beş saniyede, on beş saniye bile değil, on saniyede roundu noktaladık.
Şimdi B altını bu sefer agresif bir şekilde kontrol altına almak istiyor Astralis ekibi. Oraya ilerleyen iki ismimiz var. Biz bir anda rampaya Soulfly'a uçtuk. Krok'un açısı kuvvetli. Bu arada Paz rampada Aski bulmuş. Devamında Soulfly'ı kaybedecek de. Bir tane Paz'dan bir tane Soulfly, düzeltiyorum Banjo'dan. Tekrardan bir hamle gelecek sanıyorum ki rampaya. Orada rampa agresif oyunu bekleyen Sensei var ancak Krok'tan iyi bir spray. Silah dezavantajına sahip olmasına rağmen yeteri kadar utility'miz var. Şimdi o utility'leri kullanmaya başladık. A tarafından rotasyon gelecek. Yakın mesafede Suma, Kir ikisi birden tehlikeli olabilir ama Paz örümcek hisleri devrede. Tatlı bir spray Wood'a. Kirar'dan çıkartmayı başardık. Devamında da Skrank Suma'yı bulunca bir anda Krok tek başına kalıyor. Kir'in üzerine o kill'i aldıktan sonra bayağı bir rahatladık roundda. Banjo'yu kaybetmiş olsak da round bizim. Bir de Granet. Ancak B tarafında birebirlik değişim. Skrank'ı vermişiz. Seni almışız. Ancak Paz'ın da canı bayağı bir azalmış. Bakalım nasıl bir oyun planı içerisinde oynayacağız. Tabii bu birebirlik değişim bize yarar. Şimdi mid'e doğru Paz ve Banjo ikilisi ilerlemekte. Burada Suma için Paz kill'i çok rahat çıkacak. Çünkü canı çok az Paz'ın. Bu arada Banjo Suma'yı değil ama Kir'i buldu. Orada bir oyuncu olduğunun da farkında. O yüzden bayağı bir dikkatli. otuz beş saniyemiz kaldı. Artık hücumu yavaş yavaş bir tarafa doğru şekillendirmek durumundayız. Hemen window bir smoke. Suma o smoke'ların arasında kaldı. Suma'ya yaramıştı bu smoke ama Banjo çok iyi bir reaksiyon. Devamında Sensei Connector'ı sızmak ister, isterken Krok tarafından yakalanmış olsa da Soulfly o takası aldı. Devamında Anski Banjo'yu bularak round'u bir versus bire getiriyor. Soulfly side'e plant'ı aldı. Connector'a da bir yanıcı göndermiş. Anski'nin biraz da olsa hızını kesti. Yalnız Anski çok doğru bir noktaya bakıyor. Timing bizden yana olmuştu. Aim'ini sola çevirmişti Anski ama altmış sekiz cana kadar geriledi. Bu arada Banjo tekrardan smoke'lardan bir oyun yapmak isteyecek. Ancak Soulfly çok iyi bir timing yakalamıştı. İki oyuncuyu birden bulabilirdi ama maalesef bir oyuncuyla yetinmek durumunda kaldı. Devamında takas hızlı bir şekilde alınmış oldu. Gap'te Krok var. Skrank ve Sensei ikilisi yavaş yavaş move almaya başlarken Anski rotasyonu verdi. Açısı kuvvetli, ince ince işleyerek geliyor buraya Anski. Çok rahat bir kill. Devamında Krok Suma killleri Paz'ı tek başına bırakıyor roundda. bir versus dört pozisyonda işi bayağı bir zor. Tüm oyuncular ona bakıyor şu an. C dört kontrolü tamamen onlarda. Paz ölçtü, biçti. Ama Anski tarafından görüldü.
Ohohoho! Paz. Ve rampada fark ettik. Rakip takımın infosuna sahibiz. Güzel bir boost gerçekleştirmişiz. Paz beklemekte. Atışlar kaçtı. Devamında hemen boost'u bozmak durumunda kaldık. Yalnız gap'teki Soulfly bayağı bir yol almış ve Anski tarafından cezalandırılıyor. Açılış kili rakipte. Yol aldı, B'ye koşuyor. Haldır yaldır gidecekler. Site'da Skrank var. Sesleri toparlamaya devam ederken hala kendisini saklıyor. Flash desteği geldi. Flash'ı dodge'ladı Skrank. Kili yakalasa da takas çok hızlı bir şekilde geldi. Skrank'ın eksikliğini, boşluğunu tamamlamak için Banjo geliyor bu tarafa doğru. Hatta yanında Paz'ı da getirmiş. Bir anda B site'de kalabalıklaştık. yirmi beş saniyesi kaldı rakibin. Hücum etmekten başka çareleri yok gibi görünüyor. Hala bekliyorlar. Kafamızı karıştırmaya çalışıyorlar ama Banjo infoyu aldı. Tekrardan B'ye dönecekler. Banjo bir, Banjo iki, üç olur mu? Üçüncü pazdan geldi. Son bir kill Anski. Onu da Sensei yakalıyor. Pistol rounduna kötü başlamıştık. Ancak devamında çok iyi toparladık. Oo, Soulfly bayağı bir yol kat etmiş. Burada ekoları toplamaya çalışacak. İki kill birden çıkarttı. Hemen reload'u da gerçekleştirdi. Soulfly'ın üzerine gelecekler ama üçüncü kill geldi Soulfly'dan. Bir de P iki bin ile bir kill Soulfly. Ace izin yok ama hiç mühim değil. Paraya para demeyecek artık. Rakip tarafta ise çift tane çıkan sadece Croc var on bir kill ile. Oy oy oy, çok iyi utility kullandılar. Yani çok iyi utility kullandılar. Açılış kili onlardan gelmişti. Devamında Croc'u bularak dört versus dört. Harika bir flash. Herkes kör. Banjo kör değil. Çok iyi bir flash pick geldi. Yalnız devamının gelmesi gerekiyor. Eyvah. Pas gitti. Devamında Banjo'yu da buldu Anski. Çok iyi bir flash pick atmıştık. Ancak devamı rakip takım için çok iyi şekilde sonuçlandı. üç versus iki pozisyonda smoke'ların arasındaki Soulfly'ı da bulmayı başardı Suma. Sensei kalıyor sona. Arkalardan gelmiş Sensei. Plant'te izin yok. kırk beş saniyesi var hala. Güzel bir granate oldu ama basket olmadı. O hasar Suma'ya çıkmış olsa. Ancak Sensei oyunu çok iyi okudu. O grenade'i atar atmaz hemen rotasyonu verdi. Şimdi side'e kadar attı kendisini. Catwalk'u temizleyecek. C T'ye doğru da ilerlemekte. Yalnız Suma arkaları beklerken Anski tam olarak Sensei'nin geldiği noktaya bakıyor. Elimizde A W P'ler, M dört'ler. Bu arada Skrank elli bir attı kendisini. Smoke'ların arasında Soulfly. Güzel bir tahmin sprey Soulfly. İkinci kere de buluyor.
Smoke olunca daha iyi görüyormuş gibi hissediyorum. Orada infoyu verdi. Soulfly bastı spray'e. dört versus üç. Anski move almaya başladı. Hemen arkasında Suma desteği. Yavaş yavaş side'a doğru ilerleyecekler. Onları bekleyen Soulfly var ama çok açıkta Soulfly. Buna rağmen çok fazla hasar çıkarttı. Suma'nın canını dörde kadar getirdik. Düşürdük. Connector'dan bir hamle, eyvah. Paz sanıyorum ki Flash'a güvendi ama çok kötü bir hamleymiş gibi göründü açıkçası. Sonra Banjo kalıyor. Sensei de gitti. <laughs> Banjo! Catwalk'ta Banjo! İnanamıyorum. Neler oluyor bu maçta, neler? Hemen bir yanıcı gönderiyorlar. Wood'u temizlediler. Banjo'nun sesini de aldılar. Bu arada mid tarafına doğru yavaş yavaş bir ilerleyiş. Bir boost denemesi şimdi gelecek. Gelir gelmez de kill almayı başardı Kir'den. Şık bir headshot. Devamında bir boost'a mid tarafına doğru istediklerini boostlardan fazlasıyla aldı Astralis. B side'da sadece paz kaldı. O da window'u tamamen es geçmişti. Bir yeri riske etmek durumundaydı. Window'u riske edince Paz'ı da bulmuş oldular. Soulfly ve Skrank ikilisi sona kaldı. Soulfly yavaş yavaş ilerlemeye devam ederken Anski'yi buluyor. Yerden A W P'yi alıp hemen geriye çekilmeliyiz. Skrank da M P nine'ını upgradeledi. Bu roundda söyleyecek pek bir sözümüz kalmadı. O iki silah bizim için çok kıymetli. Soulfly arkalardan gelen Krok'u buluyor. Plant henüz alınabilmiş değil. Götürülecek. Bu arada Skrank C T'den move almaya başladı. Skrank'ın çıkartacağı bir kill bizi, bize round'u kazandırabilir. Harika bir flash. Harika bir flash. Skrank kill'in devamında seni site'daki ismi de buldu Skrank. Neleri kazanıyoruz, neleri, harika bir oyun. beş versus ikiden geldi bu round. beş versus ikiden. Kendi haritamızı kazanmaya sadece bir round uzaklıktayız. Soulfly çok iyi bir reaksiyon. Yani aim koyduğu yere çıkıyor. Krok'un aim koyduğu yere çıktı ama çok iyi bir reaksiyon, reaksiyon gösterdi. Devamında bir de Anski kill'i. Ya aim diff'in bu kadar e, fazla hissettirdiğimiz yakın zamanda bir yerde hatırlamıyorum. Skrank <laughs> muazzam bir spray transfer. Yani Skrank on birinci kill'ini aldı. Yavaş yavaş gap'e doğru ilerliyorsan onu orada bekleyen bir isim var. Soulfly. Ancak düştü. bir versus üç. İşi hala çok zor. Hop, Sensei'nin kill'iyle birlikte de kendi haritamızı kazanıyoruz. on üç beş. Ana turnuvaya adımızı yazdırabiliriz. Hızlı bir şekilde Banana tarafına doğru ilerlediler. Orada Soulfly var. P iki bin ile birlikte Krok'u yakalamayı başardı. Bayağı agresif Soulfly. Infoları da almaya devam ederken sen Soulfly'ı takaslıyor. Hemen arkasında Sensei var. En arkalarda da Skrank, Banjo. Görmediğimiz tarafta Suma'yı yakalamış. Flash desteğiyle birlikte iki tane flash. Herkes kör. Sensei de kör. Yakındaki isim de kör. Yalnız Sensei'nin üzerine doğru ilerleyecekler. Sensei seni bulmayı başardı. Yakın mesafedeki ismin de farkında. Sensei girçiklarla Kill almak istiyor Sensei. Anski'yi de yakaladı. Sonra sadece Kir kalıyor. Elinde bir tane smoke, bir tane yanıcı var. Şimdi yavaş yavaş ilerleyecek Kir ve Banjo'yu buldu. Çok kötü timing. Çok kötü timing. Yani second mid'i beklemeye devam etse Banjo muhtemelen bulacaktı onu. Smoke'la yanıcıyı da kullandı, elden çıkarttı. Kir'den gelen bir kill daha var. dört versus bir pozisyonda neyse ki Sensei acımızda son verdi. Evet, Banana tarafında kalabalıklar. Yani Skrank bir yanıcı gönderdi ama o yanıcı yavaşlatmıyor. Observer B'de kıyamet, bana da kıyamet koptu gibi gibi Soulfly'e geçtik. Soulfly sesleri dinlemeye devam ederken Soulfly sadece bir kill. Ama onun yarım bıraktığını Suma tamamlamış. üç versus üç plant alacaklar. Ruins'e doğru ilerlemekte. Geri kalan iki oyuncumuz Sensei ve Banjo C T'de. Şu an için pozisyonlar alındı Astralis ekibinde. Banjo sesi verdi. Smoke gö flash gönderdik. Banjo Suma Yanski devamında Kir'in aldığı takas var ama iki versus bir pozisyonda avantaj bizde. Defuse kitimiz yok. Defuse kitimiz yok. Dikkat etmek lazım. Kir Sensei bulmuş ancak devamında Paz. Kir'i takaslamış olsa da defuse kitimiz yok. Round gitti. Evet, Banana tarafına doğru ilerlediler. Biz Banana'da üç kişiyle savunma yapacağız. Skrank, Paz ve Soulfly. Şu an için yakın bir mesafede Soulfly P nine ile birlikte bir pick alacak. Flash desteği geldi. Soulfly seni yakalamış olsa da Paz'ı kaybettik ancak Krok'un canı çok az. Devamında apartmanda Banjo. Kiri buluyor, yerden Galil aldı. Orada hala bir isim var. Smoke'ların arkasında Suma beklemeye devam ediyor. Ee, yani yaşının olduğunu düşünüyordum. Sonra bir gün bir baktım on yedi yaşındaymış Sangal'da. Dedim Soulfly çok gençmiş ya. Hala daha genç, yirmi yaşında. Bu arada yine midde bu sefer ikiye birlik bizim aleyhimize bir değişim. Yalnız Skrank. <laughs> Ohoho, harika bir line-up. Banjo'dan tekrar bir agresif oyun apartmanda. Bir miktar hasar çıktı. Kime niyet kime kısmet. Orada senin seni bulmak isterken Banjo Kiri buldu. Ama orada güvenli alana gitmek istedi. Oo, Skrank ışınlanmayı bulmuş. Skrank ışınlanmayı bulmuş. Sen muhtemelen şok olmuştur. Fazladan bir kill çıkmış. Sona kalan iki isim Krok ve Suma. Suma'yı bulmayı başardı. Kapanış kill'i de Soulfly'dan geldi. Sensei yavaş yavaş mid tarafını bir küçük temizledi. Güzel bir boost var. Yalnız atılan yanıcı. Soulfly bir kill çıkartmak üzerineydi ama Soulfly incecik açı iğne deliğinden seni buldu. Ancak A'ya bir hücum gerçekleşirse hızlı bir şekilde rotasyon verebilir.
Yalnız fazla gerek kalmayabilir bu arada çünkü Sensei short'tan agroyu yaptı. Devamında Kir. İki oyuncumuzu birden düşürdü. Round oynanabilir bir hale getirdi. Skrank site içerisinde Kir'den denemeler var. Paz Long'dan desteği verecek. Harika bir yanıcı Kir'den. Moto Smoke gönderilmiş ancak o attıkları yanıcı şu an site'e girişlerini engelledi. Bayağı da bir hasar aldı Kir kendi attığı yanıcıdan. Skrank'ı es geçmediler ama Skrank! Bu arada mid tarafına doğru çok hızlı bir oyun. Çok hızlı bir oyun. Sensei gitti. Banjo'nun üzerine gelecekler. Eyvah, Tech nine'lar bu tıkanıklığı giderdi. Yani. Dilimizden düşmeyen cümlelerden biri. Tech nine'lar bu tarz işleri, bu tarz kirli işleri, pis işleri yapıyor. Bakalım oradaki odayı temizleyecek mi Soulfly yoksa direkt olarak balkona mı yönelecek? Yavaş yavaş ilerliyor. Çok iyi bir timing oluştu. iki versus iki. Round kazanılabilir bir halde. Long'tan Skrank gelecek ama Skrank'ı bulmayı başardılar. Soulfly'ın da infosuna sahipler. Kir atılan flash'ı dodge'ladı. Devamında ya silahlarla yapamadıklarını Tech nine'larla yaptılar. Ama bu çok şansa açıkçası denk gelmiş bir round. Bu arada Croc Soulfly'da agresiflik yapma derdi içerisindeydi. Croc tarafından yakalandı. Skrank tek başına kaldı. Hemen ona desteği Sensei'yle veriyoruz ama atılan granit otuz iki cana kadar düşürüyor. Skrank gayet sakin. Güvenli bir şekilde Banana'dan ilerliyor. Smoke'lardan atacak kendisini Skrank ama onu bekleyen biri var. Croc için çok rahat bir kill. İyi bir timing yakalamıştı Skrank ancak cezası kesildi. Sensei ağaçtaki kill'i bularak açısı çok kuvvetli. Tabi rakibin smoke'u var. Smoke atmadan buradan geçmek istemeyecekler. dört oyuncuyla birlikte artık hedefleri B site olacak. Sensei Ruins'e doğru haldır yaldır attı kendisini. Ancak plant alınıyor. Şimdi Croc yakın mesafede güzel bir grenade gönderdik ama Skrank gitti. Eyvah, A tarafta dağıldık. B'de de aynı şekilde dağıldık. İki site'da da tüm oyuncularımızı kaybettik. Sadece pas kaldı sona. Smoke'u düşürmüş olsa da. Hayır hayır, A W P alacak yerden. Yerde e, Sensei'nin düşürdüğü A W P'yi alacak. Ve aldı da. Tabi Banana'nın kontrolünü aldıktan sonra hemen Skrank artı Paz'la birlikte rotasyon veriyoruz. Rakip takımın midin kontrolünü tamamen eline geçirmiş. Ve güzel de bir smoke. Burada arça geçmek isteyebilirler. Sensei'yi boostlayacağız ama yakın mesafede Kir var. Kir'i gördü Sensei. Şık bir kill. Açılış kill'i bizde. Mid'den geriye de çekilmişler. Sensei infoyu aldı.
Tabii Slowfly buraya bir duvar örmüş. Ancak o duvar rakibi yavaşlatmayacak. Hemen bir boost. Pazı yukarı göndereceğiz. Side'e giriş gerçekleşti. Side'e giriş gerçekleşti. Paz'dan multi kill lazım. Aa, Paz'ı indirmişiz boost'tan. Neyse ki birebirlik değişim. Soulfly düşmüş olsa da Sensei takasladı. dört vs üç pozisyonda adam avantajı bizde kalıyor. Banjo hala arkada. Flash'la birlikte Paz'dan bir hamle geldi. Herkes kör. Skrank harika bir flash atmış Paz. Diğer oyuncunun da infosuna sahibi sen. Skrank yakalamayı başardı. Devamında bir de Sensei kill'i. Canı çok çok az. Güzel bir grenade ama kill yok. Bulalım şu çocuğu artık. Bulduk Banjo'yla. altıncı roundumuza ulaşıyoruz. Evet, on birinci rounddayız. Banjo hızlı bir şekilde apartmana attı kendisini ve Suma, garibim Suma o kadar kötü yakalandı ki iyi doldu. Acımayalım şimdi Astralis'e. Kir'in üzerine de bir yanıcı gönderdik. Kir, yandın Kir, kül oldun Kir. Oy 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 oy, Anski. Yerden enforu da aldı ama onun da mermisi yok. <laughs> Denemelerini sürdürüyor. Arkalardan Sensei şu an için onun çıkışını beklerken bir yanıcı gönderdi. Skrank smoke'lar çözülürken Anski'yi buldu. Ohohoho. Sensei direkt olarak A W P'siyle aim'ini koydu bir de. Sensei'den bir hamle daha. Şimdi short tarafını temizleyecek. Boiler'daki Suma'yı buldu. Şimdi flashlarla birlikte Sensei'yi yakalamaya çalışıyorlar ama Sensei bir kill daha getirecek. Sensei üçüncü killini aldı roundda. Ters tarafta Paz'ı kaybettik ama Paz'ın boşluğunu dolduracak olan Skrank var. O da Krok'u yakalıyor. Sonra sadece sen kaldın. Skrank'ın elinde bir P iki yüz elli. Skrank fazla <laughs> fazla e, özgüveni artmış. P iki yüz elli genelde Sensei verirdik. Bu sefer Skrank o P iki yüz elliyi almış. Bu arada mid tarafında ikiye birlik bir değişim. Şimdi Sensei kill ile birlikte iki ikiye dönüştü. Devamında Skrank. Bir kill daha geldi Skrank'tan. Short'ta önce seni sonra Suma'yı düşürmeyi başarıyor. Sonra sadece Kir kaldı. Onu da bekleyen Sensei var. Harika bir seri geçiriyoruz. Harika. İlk C C T turnuvamıza katılmaya hak kazanacağız. Önemli. Çok çok önemli. Bu arada mid tarafında Sensei güzel bir line-up oluştu. iki kill buldu. Devamında takası alındı Sensei'in. Yalnız rakipten force gelmiş. Ben Eko'lar sandım. Yani Eko mid rush düşündüm ama bayağı bay, bay yapmışlar.
Yok yok, bu çok açık ya artık yani U S P S'lerle. Evet. Default bir dağılım. Skrank önde. Yaverleri arkada. Bu arada mid tarafına çok yakınlar. Sen ve Anski'den çıkan iki kill var. Skrank takas almayı başarmış olsa da ikiye birlik bir değişim yaşadık. Pit tarafına doğru bir yanıcı göndereceğiz. Site'de bir isim var. Coldzera da beklemeye devam ediyor. Umarım bunu es geçmeyiz. Es geçmedik. Sensei'den bir kill. Banjo'dan bir kill. Seri round'unu oynayacağız. Flash'la birlikte Sensei ilerledi ama Suma yerden A K, A K'yi almış. iki versus ikiye geldi round. Güzel bir grenade. <laughs> İnanılmaz hasar çıktı orada. Bir de yanıcı. Önlerini de kestik. Defuse kitleri zaten yok. Buradan iki tane A K'yi. <laughs> S T G, S T G acilen Astralis'e, evet, I G L olarak gelse iyi olur. Oy oy oy. Banana'da ikiye ikilik değişim. Çok iyi oldu bu. Sensei smoke'lardan attı kendisini ileriye. C dördü de alacak yerden. Mid tarafında Banjo bir deneme yaptı ama hiç kimse kör değil. Anski ilerlemeye devam ediyor. Sen de geldi onun desteğini. Atış kaçtı. Ancak Sen'e iyi bir pozisyon hazırlanmış oldu. Tabii bu attığı smoke'tan sonra rakibe de bir, bir küçük info vermiş oldu. Anski ve Sen ikilisi apartmandan yol alacaklar. Sensei çok kötü bir timing. Evet, mid tarafına Banjo ile Soulfly çıktı. Bir küçük fight de istedik o tarafta. Krok'a hasar vermişiz. Yalnız Krok arkalardan geliyor. Bananadan açılacak, onu bekliyoruz. Hoş geldin Krok. Tam zamanında geldin, geç kalmadın. Çok dakik bir kardeşmiş gerçekten. Mid tarafında Kir. dört versus dörde getirdi roundu. Anski ve Suma ikilisi de mid'e ilerliyorlar. Sensei bir smoke gönderdi ama çok kötü yakalanabilir. Bu arada biz apartmandan ilerlemişiz. Sensei de bir kill çıkartmış. Şimdi Banjo ile Paz. İkisi birden apart e, aşağı attı kendilerini. İkisi de şu an için pit pozisyonunda. Ancak geçişte Paz düştü. Banjo bir versus bir. Karşılıklı infolar alınıyor. on beş saniyesi kaldı Banjo'nun. Secure bir şekilde ilerledi. C dördün şu an için sahibi. Saydı attı kendisini. Plant fake'ini verdi Banjo ama Kir. Ancak hücumu çok da hızlandırmıyoruz. Kir long side, long savunmasında smoke'ların arasında kaldı. Oradan bir oyun yapmak isteyecek. Kir'den bir kill var ama devamında Soulfly ile takası aldık. Bakalım yönümüz A mı olacak B mi? Soulfly silahını upgradeledi. Krok yavaş yavaş C T'ye doğru ilerlemekte. Yalnız onu bekleyen Soulfly vardı ki İki oyuncu da birbirine headshot gönderdi ama Krok bir mermi fazla atınca kill'i buluyor. Paz yakın bir mesafede takası aldı. Ağacın arkasındaki oyuncuyu da gördü Paz. Tek nine'lar pis işleri yapmaya devam ediyor. Long tarafında Banjo'yu kaybetmiş olsak da Banjo gider ayak Anski'yi bulunca çok acele etmesine gerek yok. O da bunun farkında. Yavaş yavaş C T'den move alacak. Geçişi izleyen Sensei. Ruins'te Paz. Geçiş şimdi sağlandı. Sayda attı kendisini. Sesleri de verdi. Artık tüm infoya sahibiz ve Sensei'in kill'iyle birlikte. Valla tek harita sonra Fireflux'ı C C T'de izleyeceğiz. Açıkçası bir, bir buçuk iki ay önce kurulmuş bir takımın C C T oynayacak olması çok çok kıymetli. Bu arada iki vs ikiye geldi. Devamında Kiri'de bulduk. bir vs bir arkalardan geliyor Krok. Soulfly tahmin ediyor bunu tabii ki de. Ve Fireflux C C T kapalı elemelerinden çıkarak adını ana turnuvaya yaz- yazdırıyor.